Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi.
Mehmet abin kurban olsun. Ramazan'ın
Biz beşincisini, beşinci yıl Ramazanımızı birlikte idrak ediyoruz. Tabii akşamları komşularımızla konuşuyoruz da, sohbet de ediyoruz bu iftarlar vesilesiyle. Çünkü bizim yaptığımız her işin faturasını, aslında parasını sizler ödüyorsunuz. Sizlerin vergileriyle ne yapıyorsak yapıyoruz. Dolayısıyla fırsat buldukça sizlere hesap vermemiz gerekiyor. Bunu çok sık yapması lazım kamu yönetiminin. Bir hizmet koyuyorsa bütün engellilere koymaya çalışması lazım. Bunu yapamayabilir. Ama engellilerin hele hele bütün sorunlarını çözmemiz hiç mümkün değil. Ama hani karıncanın hacca gitme hikayesi var ya, hacca yola çıkıyor, gidemezsin diyorlar. Ya yolunda ölürüm hiç olmazsa diyor. Bizim kamu hizmetlerinde yaptığımız her işte bu samimiyet vardır. 7/24 bütün engellilerimize ekip göndermeye çalışıyoruz. Zor durumdayım diyen bütün engellilerimize 7/24 ekip göndermeye gayret ediyoruz. İhtiyaç sahibi ise bütün engellilere, torpilsiz, aracısız, alo dediğinde zor durumdaysa, refakatçısı, yardımcısı yoksa 7/24 bunu göndermeye çalışıyoruz. Bütün hizmetlerimizdeki manzara budur. Bizim çılgın projemiz belediyeciliğimizin toplamıdır. Bizde uçuk kaçık, saçma sapan proje yok. Bütün yaptığımız her iş doğrudan toplumsal fayda üretmeye dönüktür. Doğrudan bir ihtiyacı görmeye dönüktür. Sizlerin her kuruşunuzu böyle harcıyoruz. İşte doğalgaz getiriyoruz. Doğalgaz %70'ine geldi Muratpaşa'nın aşağı yukarı. Biz de tamiratlı yollar bize yetmeyeceği için turizmin başkentinde bütün asfaltımızı söküp yeniden yapıyoruz.
Şu ana kadar
30 yıl ömürlü. Yaklaşık 70 milyon liramızı sırf yollarımıza harcadık. Yani 4 tane fiyakalı bina dikerdik 70 milyon liraya. Ama turizmin başkentinde yollar patır kütür olurdu. Biz dönemimizi tamamlardık, herkes teşekkür ederdi. Ama 4 sene sonra bizim çocuklarımız onun için borçlanırdı.
Yeşil alanlarımız. Baktık yeşil alan yapabileceğimiz 550 dönüm yerimiz var. Gittik 34 dönüm üretim tesislerini kurduk. Her şeyimizi kendimiz ürettik. O 550 dönümü park yapabildik. Sırf parklarımıza harcadığımız para da birkaç tane fiyakalı bina eder. Anlatabiliyor muyum? Yani sürdürülebilir toplumsal yaşamı tanzim eden, ihtiyaç gören işlere paramızı harcamamız lazım.
Yeraltı çöp
Konteynerlarımız. Çok büyük bir reformdur. Avrupa'daki kentlerde bile yoktur. Patenti bizdedir. 4000 tanesini yer altına aldık. İhtiyaç fazlasını da satıyor. 1 bin insanımıza sistematik sosyal hizmetimiz var. Siyasetin bir başka görevi de ne? Yaşlı hizmeti, engelli hizmeti, kreşlerimiz, etüt merkezlerimiz, üniversite hazırlığımız, yurtlarımız, çamaşırhanelerimiz direkt ihtiyaca. Direkt ihtiyaca. Bir başka görevi siyasetin toplumu bütünleştirmek, sevgi, saygı.
Bu güzel tablo için kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Muhtarlarımıza da çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Başkanımızı bırakmıyoruz değerli konuklar. Uluslararası Tüm Engelliler, Yaşlılar, Kimsesizler Federasyonu Genel Başkanı.
Evet, değerli başkanım biraz önce çok güzel konulara değindi. Dediklerinin hepsini gerçekten uyguladı. Çok yakından şahidim. Ustalık dönemini yaşıyor şu anda. Profesyonelce yapıyor ve mücadeleyi de veriyor. Sayın İbrahim Cephaneci Başkan Yardımcım zaten her zaman yardımcı oluyor. Hasan Kilit Bey orada yardımcı oluyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Sağ olun.
Uluslararası Tüm Engelliler, Yaşlılar, Kimsesizler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Mehmet Mete Kaçar, çok teşekkür ediyoruz.